Cico depresyon bitti mi Cico?
Bitmedi. Daha devam ediyor. Depresyon daha bitmedi vallahi. Daha hala hiç halim tadım yok. Ee, dünyanın işi bitmiyor.
Kolay değil vallahi doğru söylüyorsun haklısın.
Vallahi zor ya. Yemin ederim ya.
Lan ne zor.
Vallahi işiniz zor.
Zaten bir de Mirza ya bir de Mirza abi geliyordu ya.
Dokuzda gidiyor tarlaya.
Ya diyor Mirza abi Allah için şu tarafa dön. Zaten zaten başım ağrıyordu.
E demek ki tamam da Mirza abi demek işi tam sistem olarak bilmiyor.
Rahatsızdım. Ya zaten Mirza abi de var ya beni öldürüyordu.
İşte bak.
Yemin ederim beni öldürüyordu ya.
İkisi de aynı mızmız. İkisi de mızmız.
Tamam da Cano'yu da yorduruyor bak görüyor musun?
Ya diyor Mirza abi şu, şu tarafa çek.
Şöyle yap diyor ters yapıyor. E bu adamı da yordurur.
He ya arkadaş ben dedim ya arkadaş hiç hayatta motora binmedim ya.
Vallahi çalışmaktan daha beterdir yani insanı yordurmak yani.
Hiç yerime geçmem vallahi yani ya.
Vallahi ben hiç.
O bir sefer gelene kadar ben üç tur atıyordum.
E düşün işte.
Yani üç tur atıyordum ha.
Demek ki e, yani Mirza abi duymasın da işin uzmanı değil yani.
O başa geliyor ya. O başa geldiği zaman arkadaki malzeme kaldırana kadar dönüp diyene kadar şeyden kadar başa gidiyordum. Geri geliyordum yarıya kadar daha o yani 10 metre ileri geliyor daha. Düşün yani.
Şimdi işi bilen var, bilmeyen var.
He.
Öyle diyeceksin yani.
Zaten rahatsızdım. Bir de stresim de vardı. Vallahi kafam iyice bozuktu. Bir de Mirza Bey gördüğüm zaman bir de Mirza abi görüyordum ya.
Depresyon geçti mi Cico?
Zaten beynim tam gidiyordu.
Cico. Cico depresyon geçti mi depresyonu?
Ya adamın depresyonu geçer mi?
Depresyon daha gitmemiş. Devam ediyor.
Bir de insanlarla uğraşıyor Cano.
Ben de ben, ben de ki beni doktora götür abi diyor.
Hangi insan uğraşıyor lan? Biz bununla
Ya görmüyor
Ben de
uğraşıyor lan.
ya Mirza abi söylüyor.
Lan, lan ben bundan uğraşıyorum lan.
Şöyle yapıyor, böyle yapıyor.
Allah Allah Ahmet'e bak.
ben de beni doktor ben de ki beni şehir hastanesine gider ki o bir doktora. Şu fizik do- doktoruna.
Hangi doktora?
Fizik. Vallahi ben dün ha, bugün ya bugün pazartesiydi değil mi?